Çok geç. Sen kim bilir kimlere ne güfteler besteledin. Affetmeyeceğim.
Şükran, kulun kölen olayım, böyle yapma. Çok pişmanım, perişanım ben. En büyüğünü seçtim senin için. Benim karımın parmaklarına daha ucuzu olmaz dedim. Bak, bu bile senin ışıltının yanında sönük kaldı. Mümkün olsa kaşıkçı elmasını veririm sana.
Ne yani? Bir yüzükle kurtulurum mu sandın? Bu kadar kolay mı yani? Sen benim kadınlık gururumla oynadın. Aşk olsun sana.
Kabahatim yok ki kraliçem. Hepsi yanlış anlaşılma. Hem ben gül gibi karım varken neden o kazulete bakayım aşkım?
Bilmem artık, düşünmem lazım.
Ne dilersen dile benden. Yeter ki beni affet. Gözümün nuru, çiçeğim.
Madem öyle sözünü tut.
Söz mü?
Hı hı. Bana bir araba sözüm vardı. Arabamı istiyorum.
Emredersin karıcığım. Ama yeter ki kendinden beni mahrum etme. Hemen fabrikayı arayayım. İsimlerimizi kazısınlar kapısına. Almanya'da saat kaç?
Gerek yok yakışıklı. Heybetli kocam benim. Biz zaten kalbimize kazıdık isimlerimizi. Ay anne, bir görseydin Sevil'i. Top toplarını büzbüzlerini takmış bir hava bir hava.
<laughs> O ne demek öyle Şükran?
Ay, İlahi Meryem, hiç duymadın mı? Bilmiyor musun? Yani ne varsa takmış işte. Bir kalk gidelim diyor. Öbürü dur bir otur diyor. O misal yani. Ay bana bir merhaba deyişi var. Böyle merhaba. Ay bir yere kaçamadım da. <laughs>
Bozsaydın benim sprinter karım.
Ay Şükran abla. Yüzün ne kadar güzelmiş, gözlerim kamaştı vallahi.
Ay çok mersi.
<laughs> Kamaştırır tabii. Ondan daha büyüğü yok.
Yakup almış bana evlilik yıl dönümümüz için. Biraz gecikmeli oldu ama olsun.
Allah muhabbetinizi arttırsın.
Aa, arttıracak, arttıracak inşallah. Yakup'un bana son model bir jip alacak.
Yakışır benim gelinime. Allah kazasız belasız kullanmalar nasip eylesin.
Amin, amin.
Sağ olun babacığım.
E kızım sen araba sürmeyi bilmiyorsun. Nasıl olacak o iş?
E, Yakup öğretecek bana. Değil mi kocacığım?
Abi benim derdim toplantıda...
Boş ver be kahraman. Abim neden bu kadar mutlu diye sormayacak mısın?
Hayırdır?
Yengenle yeniden aşk tazeliyoruz.
Güzel. Sevindim.
Ufak tefek problemler oldu. Günahımı aldı, küstü bana. Bir afra bir tafra görecektin ama. Ondan sonra baktım ki kaprislerine son vermiyor. Ben de hediyelere boğdum onu. Yüzü güldü garibimin.
İyi yapmışsın. Yengem iyidir abi, üzme onu.
İnsanın ailesi gibi yok be kahraman. Ama kadın milletinin her dinine tamam demeyeceksin. Pardon. Efendim Şükran? Tabii karıcığım, gecikir miyim hiç karıcığım? Gelirim karıcığım. Ne diyordum kahraman? Ya sen de Defne'yle barış be. Abi nasıl et?
Görüşürüz abi.
Ne yapıyorsun Şükran? Sağa çek, şeridinden ayrılma.
Ay tamam bağırma.
Hayatım, neden bana doğru geliyorsun? Ki şerit bitti zaten, sola gel şimdi.
Ay tamam Yakup, kullanıyorum işte. Ama sen sanki doğuştan biliyorsun.
Gözümün nuru, lepiska saçlım. İyi de hiç bilmiyorsun ki. Allah'tan araba otomatik vites. Yoksa alimallah dağlara falan çıkmıştık.
Böyle böyle öğreneceğim işte Yakup. Artık evdeki süklüm püklüm Şükran gitti, yerine bambaşka biri geldi. Hadi bakalım yola devam.
Şükran silgeç. <laughs> Silgeç. Sağa çek Şükran.
<laughs> Çok zevkli.
Ha, çok zevkli. Şükran. Sağ sağ Şükran.